Kanalımızda yeni başlattığımız serinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu serimizde cilt sorunları ve çözümleri hakkında konuşacağız. Serimizin ilk videosu egzama hakkında. Egzama ciltte kaşıntı, kızarıklık, kuruluk ve bazen sulantılı yaralara neden olan kronik bir cilt hastalığıdır. Farklı türleri bulunmakla birlikte en yaygın görüleni atopik dermatittir. İşte egzamanın nedenleri. 1. Genetik yatkınlık. Ailede egzama, astım veya alerjik rinit öyküsü varsa risk artar. 2. Bağışıklık sistemi tepkisi, cilt bariyerinin zayıflaması ve alerjenlere aşırı tepki vermesi. 3. Çevresel faktörler, tahriş ediciler, sabun, deterjan, parfüm, klorlu su. 4. Alerjenler, toz akarları, polen, evcil hayvan tüyü. 5. Hava koşulları, soğuk, kuru hava veya aşırı sıcak. 6. Stres ve hormonal değişimler. Stres, egzama alevlenmelerini tetikleyebilir. 7. Besin alerjileri, özellikle çocuklarda, yumurta, süt, fındık, soya gibi gıdalar. Egzamanın tedavisi ve çözüm önerileri ise şunlardır. Seramid, gliserin veya shea yağı içeren nemlendiriciler kullanın. Ilık suyla yıkanın, sert lif ve kokulu sabunlardan kaçının. Doktorunuzun önerdiği kremleri düzenli kullanın. Yün veya sentetik yerine pamuklu giysiler giyin. Meditasyon, yoga veya terapi yaparak stresten uzak durun. Toz akarlarına karşı yatak kılıflarını sık değiştirin, hava nemlendirici kullanın. Yulaf banyosu yaparak kaşıntıyı yatıştırın. Omega 3 alarak cilt bariyerini güçlendirin. Alerjen gıdalardan uzak durun. Egzama kronik bir durumdur ancak doğru bakımla kontrol altına alınabilir. Cilt tipinize uygun ürünler seçmek ve tetikleyicileri belirlemek anahtar noktadır. Doktorunuzun önerdiği tedavi planını aksatmayın ve cildinizi tahriş edici davranışlardan uzak durun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.